Arkadaşlar merhabalar. ÜLKER'İN Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün çelikten dut, incir nasıl köklendirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Sakın e, çelikten köklendir, ne zaman büyüyüp ne zaman yiyeceğiz diye düşünmeyin. Bakın şöyle bu dut ağacını ben zamanında aynı şekilde köklendirdim ve bahçeye ektim. Şimdi şöyle kökünden gösteriyorum. Kocaman ağaç oldu. Dut ağacı oldu. Hem de yedi veren. Yedi veren ne demek arkadaşlar? Yedi veren tut bir taraftan doğuyor, bir taraftan da eriyor. Şöyle bakın, hemen dutlarını yakından yakından göstereceğim size. Kızarmaya bile başlamış bak şunlar. Şöyle. Heh. Şöyle iyice yaklaştırdım. Alıyoruz, yiyoruz, erenlerini arkadan doğuyor. Çok da on maşallah bu sene çok güzel. Ya işte çok mutlu oluyorum bak, kendi ellerimle yetiştirdim. Kocaman ağaç oldu. Bunu o kadar herkese nasip kısmet oluyor. Herkes kimler yiyor kimler yiyor. Ben çok mutlu oluyorum. Gördüğünüz bu dut dalı dut. Şuradan şöyle alıyoruz. Aldık. Şu ucunu şöyle kesiyorum. Bak yapacağımız işlem, kuru dalı aldık. Ağaçtan çelikleri kestik. Suyun içine koyacağız. Suyun içine bırakacağız. beş on gün suyun içinde kaldıktan sonra şöyle gevşek güzel bir toprak ayarlayacağız. Biraz da içerisine hayvan gübresi karıştırabiliriz. O toprağın içerisine çelikleri yerleştireceğiz. Bakın Dut ağacından kesip bir hafta on gün suda beklettikten sonra toprağa ektim çelikler. Ne oldu? Şöyle yaprak açtı. Dutlarını bile verdi. Dut olacakmış bu çelikte, dutlarını bile verdi. Şöyle. Uyandı yani, köklendi. Köklendiler. Ne yapacağız? Bütün yaz bunu sulayacağız, nemli bırakacağız. Susuz kalmayacak, kökleşecek. Şurada gene bir tane var. Şöyle dut ağacı, bakın yaprak açtı. Bunu ne yaptım? Bunu beyaz dut, ermiş olan duttan bir tane toprağa gömdüm. Yani toprağa ekmiştim. Böyle dut oldu geçen seneden bu. Bu çelikte bu seneden gene dut. Şöyle uyandı. Bakın. Yani köklendi. Burada yine ceviz var. O da köklendi. Asmalar da aynı şekilde köklendiriyorum. Bu da sonra beş on gün suda bekletip ondan sonra toprağa ekiyorum. Kökleniyor. Bunlar geçen sene. Geçen seneki köklendirmiş olduğum incirler. Bunları köklendirdim torbalarda. Götürüp köydeki evimizin bahçesine ekeceğiz. Bunlar incir. Başta göründüğü gibi o gün makas da yoktu. Hızlı hızlı incir dalından kırmıştım. Gene beş on gün şöyle suda bekletip köklenmeleri için toprak doldurdum. Kovanın içerisine ektim. Uyanıyorlar. Hatta incir bile oldu. Şöyle bir tanesinde <laughs> incir var. Yaprak açıyorlar. İnsan mutlu oluyor ektikleri uyanınca. Şunu fark ettim. İki tanesini evde, sıcak yerde, ılık bir ortamda suyun içine koymuştum. Şunun gibi incir dallarını. Onlar daha erken açtı. Bunlar da yeni yeni açmaya durdular. Bu tür şeyler hava şartlarına göre değişebiliyor. Sıcak ortamda daha hızlı gelişebiliyor. Sıcak olan, iklimi sıcak olan ortamlarda Ege'de, İzmir'de ağaçlar bu şekilde uyandı, açtı. Çok kolay arkadaşlar. Çelikten köklendirme. Yapacağımız işlem Dalı, dalından hangi meyveden istiyorsak dut, incir, armut, herhangi bir şey kesiyoruz, suya ıslatıyoruz. Sonra da böyle güzel topraklı bir saksının içine veya torbalara yerleştiriyoruz. Bunun gibi kökleniyor, uyanıyor, açılıyor. Çok kolay arkadaşlar. Köklendirici alalım, yok köklendiriciye batıralım. Köklendiriciden sonra köklenir filan, böyle bir şey yok. Ben gördüğünüz bahçedeki her şeyi o şekilde köklendirdim. Bu gördüğünüz kocaman incir ağacını bile gösterdiğim gibi köklendirdim arkadaşlar. Ha bakın, meyve bile buradan incir. İncirini bile çıkarmış. Yedi veren incir bu. O yüzden böyle çıkarmış. Ağaç köklendirmek bu kadar kolay. Cevizler köklendi. Heh. Yeşerdi. Bakın çıkıyor. Sulamış olduğum bağlar uyanıyor arkadaşlar. Bak tuttu demektir. Görüyorsunuz değil mi? Şurada. Heh. Yeşil yaprağı. Aha, uyandı bak. Tuttu maşallah. Mutluluk, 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 mutluluk arkadaşlar. Aşılar tuttu, uyandı. Bakın. Şöyle göstereyim. Bakalım bu uyanacak mı? Bu biraz şüpheli gibi de inşallah uyanır. Bu geçen seneki aşı. Aa, aşıda çiçek var. Bahar var. Erik verecek, meyve verecek. Süper. Şurada. Şöyle. Ay, dört tane eriği olacak aşının. Ay, ben çok mutlu oluyorum ya böyle olunca. Maşallah. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Bundan güzel mutluluk olamaz. Olur mu? Ay. Aşıla, aşıladıklarımız bir bir yeşeriyor. Ay Allah'ım sana şükürler olsun ya. Ay Allah'ım ya. <laughs> Arkadaşlar, deli bağ dediğimiz bağdan köklendireceğim. Deli bağ nasıl çoğaltılır onu göstereceğim. Şöyle eştiğim çukura koyuyorum. Yatırdım. Toprağı örteceğim üzerine. Çubuğun şöyle tepikledim.
Bakın. Deli bağın kökü burada. Şöyle geldi. Uygun bir yere buraya toprağa yatırdım bunu bakın. Gömdüm. Kökü orada. Şöyle. Şuradan bir tane çukurda buraya açacağım. Buraya gömeceğim derken şöyle upuzun şöyle bakın. Bu deli asma. Hiç kesmedim. Buradan deli bağ olarak köklendireceğim. Başka yere kaldırıp aşılayacağız. Neden deli bağ köklendiriyoruz arkadaşlar? Deli bağ çok dayanıklı oluyor. Bak uyanmaya başladı deli bağlar. Tam uyanmaya başladığında gömeceğiz toprağa deli bağı. Deli bağ yirmi beş otuz yıl, kırk yıl dayanabiliyor. Ömrü o kadar oluyor. Akıllı bağın en fazla on yıl. O yüzden önce delisini toprağa ekip sonra da uygun hale gelince aşılamak daha dayanıklı, daha uzun ömürlü oluyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.